Küçükken ne olmak isterdiniz?
İnşaat mühendisi.
Şimdi nesiniz?
Şimdi ameleyim. Yine inşaat.
Şoför olmak istiyordum. Şoför oldum zaten. Evet.
Çocukken futbolcu olmak istiyordum. İşte şimdi gör halimi.
Şimdi ne iş yapıyorsunuz?
Kuaförüm ama bütün futbolcularla çok samimi arkadaşım. Yani Türkiye'deki bütün futbolcuların yani %60'ını %70'ini tanıyorum. Tıraşlarını ben yaparım. Antalya'ya milli takım geldiğinde beni ararlar. Ben giderim milli takımda.
Küçükken hep hemşire olmak isterdim ve ya da polis ama şu an ev hanımı.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi nesiniz?
Emekli. SSK'dan.
Küçükken ne olmak istiyordunuz? Şimdi ne oldunuz?
Vallahi küçükken bilgisayar mühendisi olmak istiyordum. Yalnız 1,5 yıl önce daha WhatsApp'ta durum yapmayı öğrendim. Böyle de bir hayat işte.
Bunu sana yapan hayat bize neler yapmaz?
Çok kötü şeyler yapar abi. Ne yapalım?
Efendim küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot. Şu an emekli bir memur. Emekli olmadan önce çelik montaj imalatında çalışıyorum.
Küçükken doktor olmak istiyordum. Öğretmen oldum şu anda.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Küçükken ne olmak istiyordum? Bir psikiyatr olmayı düşünüyordum.
Şu an ne oldunuz?
Anne, çocuklarımın psikiyatristi.
Küçükken öğretmen olma hayalim vardı. Evet.
Şu an ne yapıyorsun?
İngilizce öğretmeni olacağım büyük ihtimalle.
Efendim çocukken ne olmak istiyordunuz? Şimdi ne oldunuz?
Küçükken doktor olmak istiyordum. Şu anda eskortum. Evet. Bu mesleği şu anda icra etmekteyim. <laughs> Bu benim altın bileziğim. <laughs> Yes.
Tercihiniz mi bu?
Yani hayat standartları diyelim.
Mecburluktan mı oldu?
Evet, aynen. Çok mecburum yani.
Avukat olmak istiyordum. Şu an hiçbir bok olamadım.
Doktor olmak istiyordum, tıp okumak istiyordum da.
Şimdi ne oldunuz?
Sağlıkçıyım, yine aynı sektördeyiz. Yani değişen bir şey olmadı.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Bilmiyorum ki ne olmak istiyordum. Aman kaderimize ne varsa onu olacaktık.
Ama doktor falan hayalin yok mu?
Doktor olamak. Tamam işte okumuşluğumuz olmadıktan sonra ne doktoru? Şimdi bir iş yapmıyorum. Evet, ev hanımıyım.
Abi ben küçükken böyle kanalizasyon falan o tarz işlerde çalışmak istiyordum. Ama parfümcü oldum ya. Yani ters oldu biraz ama.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Küçükken imam olmak istiyordum. Gülmek istiyorum. İmamlar güler.
Şimdi ne oldunuz?
Şu an 6. oldum. Sudan'dayım, altın işindeyim.
Öyle mi?
Yok, yalan atıyorum. <laughs>
Küçükken ne olmak isterdiniz?
Ben ne diyeyim şimdi şöyle uçaktan falan şöyle gidip gezmek isterdim vallahi yurt dışı. Pilot olmak isterdim yani.
Şu an ne oldunuz?
Vallahi ev hanımı. Çocuklarımız var, onunla uğraşıyor. Başka bir şey yok.
Allah gönlünüze göre versin.
Amin amin. Ev hanımıyım. Başka bir şey yok.
Ellerinizden öperiz.
Sağ ol, sağ ol.
Vallahi okuyamadım burada. Subay olmak istedim, okuyamadım.
Subay mı?
Okuyamadım yani.
Şu an ne iş yapıyorsunuz?
İnşaat. Şantiye işlerinde falan işçiyim.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Devlet memuru.
Şu an ne işle meşgulsünüz?
Devlet memuruyum.
Doktor olmak isterdim. Vallahi şu anda garip bir işçiyim.
Hiç düşünmedim. Küçükken de düşünmemiştim.
Şu an ne iş yapıyorsunuz?
Bisikletçiyim.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Bankacı.
Şimdi ne oldunuz?
Bankacı.
Şimdi bankacı olmak istiyordunuz.
İdealim de o, onun için. Vallahi öyle bir içimden gelmişti, öyle oldum.
Küçükken annemin yanında olmak isterdim. Büyüdükten sonra babamın yanında. Tabii baba. Yok, eşim değil. Baba. Eş bulunur, baba bulunmaz.
Küçükken futbolcu olmak istiyordum ama şu an fırın işletiyorum. Ben fırın sahibiyim, fırıncıyım aynen. 17 yıldır fırıncıyım abi.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Okumak istiyordum. Okuyup bir doktor olmak istiyordum.
Peki şimdi ne oldunuz?
Evet. En sevdiğim iş bu ama. Simit satmayı çok seviyorum. Seviyorum bir işi yapmayı. Çarşıyı seviyorum. Buraya geldiğim zaman mutlu oluyorum.
Küçükken hep üretken bir kadın olmak isterdim. Girişimci kadın olmak isterdim. Ama yapamadım. Fırsatım olmadı. Şimdi 53 yaşındayım. Şimdi yeni başladım. Instagram sayfası açtım bir tane.
Aa, öyle mi?
Evet. Kendi ellerimle yoğurt pişirmesini, salçasını, biberini, toz biberini kendim hazırlıyorum.
Kendi ellerinizle mi?
Evet, kendi ellerim. Ellerim böyle. <laughs>
Ellerinizden öperiz.
Rica ederim, ben de sizi öperim.
Madem öyle efendim, biz de sizin reklamınızı yapalım. Size bir katkımız olsun. Instagram adresinizin ismi nedir?
Hatay Dükkanım. Herkesi bekliyorum. Desteklerinizi, bütün gençlerin desteklerini bekliyorum. Hatay Dükkanımı ziyaret etsinler.
Simitçi olmak istiyordum küçükken. Şimdi de simit ustası oldum abi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.